Gaziantep'te otomobil fiyatına satılan, üzerindeki motif ve işlemelerle büyük ilgi gören bakır Hitit vazo takımı fiyatıyla adeta dudak uçuklatıyor.
Terminal numarasını. Tamam.
Yani bu vazoları Hitit vazo diyoruz. Şöyle bakarsanız bunlar yekpare, tek parça. Tabi bunların çifti 3 ay sürüyor. Şöyle bir çiftine bakarsan. Tabi bunların bir özelliği var. Adam bu 40-50 senelik nakışçı ama bunu yapamayan nakışçılarımız çok. Onun için bizim bir devamlı anlattığımız şey var. Devamı çıkmayan bir ürün antikadır. Bunlar da artık işleyen arkadaşlarımız bu dünyadan göç ederse, ki Allah gecinden versin, bunlar antikaya girer diye düşünüyoruz. Zaten bunların özelliği, bakın şöyle bakarsanız bunlar yekpare. Bak şu işlemeyi, bunlar zaten Normal şeylerde işleyemiyorlar. Böyle gündüz olacak, güneş vuracak buna. Bunları görmesi lazım bakın. Zaten Gaziantep bazı şeyler de bunlar. Bakır işlemeciliğin coğrafi patenti dediğimiz bu işler hep. Böyle yekpare. Bunların özelliği böyle. Tabi bunları siz bir Hitit vazo olarak anlatıyoruz ama bunların üstünde Osmanlı motifi, Selçuk motifi, Hitit motifi, her türlü tarihi işlemlerimiz var. Osmanlı, Selçuk, Hitit motifleri diyorum. O zamanın motifleri bunlar. Bunlar çok eskiyi canlandırıyor. Çok eski bir tarihi var bunlarda. Ben mesela kaç tane yer aldım. Bak ismi de Hitit vazo. Yani bunu işleyen ustamızın eline sağlık diyelim. Birkaç tane ustamız var bunu işleyen.
İşlemesi kaç ay sürdü?
Ya ben çifti 3 ay sürüyor. Yani oturup kalkması 3 ay sürer diyorum yani bunun. Baksana. Bunların fiyat olarak değerlendirme zor. Ama ben 600 bin lira istiyorum. Tekrar bunu mal edebilir miyim bilmiyorum. Yani bunu biz elimizde olduğu için bu fiyatı çekiyoruz. Tekrar yaptırmaya kalksa bu fiyata yaptırabilir miyiz? Tabii o da bu insanları bulabilir miyiz? Ya bundan tamam herkes yapabilir ama şu nakışı, şu şeyi herkes yapamaz. Yani bakın öbür vazolar sıvamada çıkıyor. Bu tek parça. Bunu çifti 3 ay sürüyor diyorum. Mesela ben bir vazo yaparım. Sırayda günde 50 tane yaparım. Ama bunun düz levhayı düşünün. Çekişten bu hale gelmiş. Bendeki vazolar bunlar. Bunlar Recep diye bir arkadaşımızın işlediği vazolar bunlar. Ben 500 kalem mal üretiyorum ama şu durumda en pahalı ürünlerimiz bu. Bu üç tanesi 600 bin lira. Ama yine diyorum bak 600 bin derken bunu tekrar koyabilir miyim yerine, bir de orayı düşünüyorum. Yani devamı çıkmayan bir ürün antikadır bizde.